Allah'ın kitabı anlaşılmıyor. Niye Allah anlaşılmasın diye mi kitap indirdi? Niye bu kitabı okuyun, bu kitabı anlayın? Bu kitap apaçık bir kitaptır. Bu kitabı Arapça indirdi ki aklınızı çalıştırasınız. Bir sürü ayet var. Niye? Anlaşılabiliyor. Adam diyor ki Kur'an zordur. Ya Allah yemin ederek diyor ki Kur'an kolaydır diyor. Yemin ediyor, yemin. Kamer suresinde 17, 22, 32, 40. Ayetlerde aynı ifadeyle Allah-u Teala yeminle diyor ki ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müddekir. Yemin olsun bu Kur'an'ı gerçeği hatırlasınlar diye kolaylaştırdık. Hani gerçeği hatırlayanlar nerede diye 4 defa soru soruyor. Adam hala diyor ki Kur'an zordur. Allah kolaydır diyor, adam zordur diyor ya. Niye zordur diyorlar biliyor musunuz? Hiç düşündünüz mü? Niye zor diyor? Niye bunu sen anlayamazsın diyor? Onlar çok zekidir, çok akıllıdırlar. O demek istiyor ki sen ehliyet alma, bizim arabaya bin. Sen bizim arabaya bin, ben ömür boyu senin paranı alıp yiyeyim.